Muhterem kardeşlerim, Allah Azze ve Celle dünya hayatını nasıl yarattı ise, kainatta var olan her canlıyı nasıl yarattı ise, anne rahminde insana nasıl can verip büyüttü ise, elbette ki kainatı kıyamet günü yok edecektir. Bütün ecsamatı ve uzaydaki bütün yıldızları helak edecektir. Her şey felakete uğrayacak, yıkım olacak ve sonra Rabbimiz tekrar insan oğlunu ve e, var olan kainata yeniden hayat verecektir. Hesap vermek amacı ile huzuruna çıkarmak için. Allah Azze ve Celle nasıl dünya hayatının varlığındaki o kudreti inşa etti ise, elbette ki ahiret gününde de cenneti ve cehennemi inşa et, edecektir. Belki cennet ve cehennem vardır, fakat cenneti ve cehennemi insan oğlunun önüne çıkaracaktır mahkeme-i kübrada. Değerli kardeşlerim, Allah Azze ve Celle'nin en büyük delili, yani e, akli delili, kainattaki varoluş sisteminin düzeni, ahengi ve güçlü gösterisidir. Bilim ve teknolojiyle beraber biz Allah'ın kudretini daha büyük anlıyoruz. Rabbimiz yer çekimini yarattığını görüyoruz. Rabbimizin bütün kainattaki varlıkların e, bir e, sistem içinde hareket ettiğini görüyoruz. Kardeşlerim, Allah Azze ve Celle insan oğlunu mahkeme-i kübrada huzuruna çıkardıktan sonra elbette ki hızlı bir hesaplaşma ile bütün insanlık aleminden dünya hayatında yaptığı iyi ve kötü amellerinin muktezasının hesabını görecektir. Mükafat ve mücazat bakımından herkese hak ettiği ödülü ve cezayı verecektir. İşte cennet ehli ve cehennem ehli tanımlandıktan sonra cehennem ehli cehenneme yürütülecektir. Cennet ehli bir bakacak ki ya dünya hayatında bize akıl veren insanlar ehli cehim olmuşlar. Cennet ehli bir bakacak ki peşinden arkasından yürüyüp gittiğimiz, onları takip etmeye çalışılan o insanlar ehli cehim olmuşlar. Onlara Bismillahirrahmanirrahim Müddesir Suresi kırkıncı ayet, kırk biri, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk dördüncü ayet-i cellerin mealiyle beraber dersimizi devam ettiriyoruz.
Allah Azze ve Celle Müddesir Suresi kırk, kırkıncı ayet-i celle'de şöyle beyan ediyor. Bismillahirrahmanirrahim. Fi cennatin yetesâelûn. Ehli cennet olanlar soracaklar. Kime soracaklar? Cehennem ehli olanlara, yani e, ehli cennet olan insanlar soracaklar. Anil mücrimin, cehenneme giden mücrimlere. Dünya hayatında tanıyordular. Bu itibarlı bir insan diyorlardı. Bu insan asla cehenneme gitmez. Baksana ne kadar mükemmel dediğimiz o insanları cehenneme yürütülürken gördüğümüzde ne diyeceğiz? Fi cennatin yetesâelûn, ehli cennet soracak anil mücrimin, günahlarından dolayı cehenneme yürütülen insanlara, ehli cehimde azap gören insanlara. Ma salakakum fi sakar. Siz dünya hayatında güzel yaşıyordunuz. Sizi cehenneme, ateşe sürükleyen nedir? Siz hangi hesabınızı görem veremediniz de cehenneme dahil oluyorsunuz? Siz cehenneme niçin gidiyorsunuz? Hangi amelleriniz sizi cehenneme götürdü? Kalu lem nekü minel musallin. Ehli cehim kalu lem nekü minel musallin. Biz dünya hayatındayken namaz kılanlardan olmadık. Kardeşlerim, namaz, salat, Kur'an değerlerle anlatılan iman akidelerinin en açık, en net mümin olma göstergesidir. Namazdan ve salattan, yani salat olarak tanımladığımız namazdan bir müminin kaçışı ve kurtuluşu yoktur. Hangi hal üzere olursa olsun mümin ehli salat olmaz, olması gerek, gerekir. Mümin ehli salat halinde Allah Azze ve Celle'nin rızasını gözetmesi gerekir. Demek ki namaz gerçekten Allah'ın değer verdiği, Allah Azze ve Celle'nin insan oğlundan istediği en önemli imani akidedir. Namaz kılan bir mümin gerçekten rızayı bariye uygun olarak namaz kılmışsa zaten hayatında bir dürüstlük kendiliğinden ortaya çıkar. Namaz kılmayan bir mümin ise onun mahkeme-i kübrada hesabı zorlaşır. Niye zorlaşır? Çünkü namaz kıldıysa ve namazı da gereği üzere kıldıysa birçok yanlışlıklardan kendini alıkoymuştur.
Kul hakkından kendini alıkoymuştur. Günahlardan kendini alıkoymuştur. Gereği üzere kıldığı namaz onu günahlardan uzaklaştırmıştır. Eğer namaz kılmamışsa o insanın gönlündeki iman nuru sönmüştür, ziyadesi azalmıştır. Namaz kılmayan bir insan mutlaka hiç hesap etmeden günah batağına yürür. Namaz mümini her çeşit fenalıktan çekip hakka yürütür. Namaz kılmayan insan ise gözü karara, karardığından dolayı, günah ve sevap e, ayrımı gözetmediğinden dolayı, hukukullah'a riayet ve itaat etmediğinden dolayı her çeşit fenalığı yapmakta kendinde bir beis görmez. Hani diyorlar ya, e, Allah Azze ve Celle'nin sual edeceği ilk şey namazdır. Eğer Allah Azze ve Celle namazını mükemmel kılmış bir insan var ise onun diğer suallerini kolaylaştırır. Niye kolaylaştırır? Çünkü Allah rızasını gözeterek namaz kılan bir mümin fenalıklara ve günah batağına batmaz. Ondan kardeşlerim, ma salakakum fi sakar, sizi ateşe sürükleyen nedir? Onlar ne dediler? Galu lem neku minel musallin. Biz dünya hayatında namaz kılmadık. Namaz kılmadık ne demek? Biz bütün fenalıkları yaptık. Çünkü namaz kılsaydılar, namaz onları gerçekten birçok fenalıklardan alıkoyacaktı, hakka yürütecekti. Başka? وَلَمْ نَكُ وَلَمْ نَكُ نُطْعِمُ الْمِسْكِينَ وَلَمْ نَكُ نُطْعِمُ الْمِسْكِينَ. Biz miskini yedirmezdik. İslami terimde miskin nedir? Bir günlük yiyeceği olmayan kişi, yani kalktım ben ne yiyeceğim? Çaresizim. Dolayısıyla biz değil ki yardım etmek insanlara, değil ki malımızın bir kısmını yoksullarla paylaşmak, biz bir günlük yiyeceği olmayan, çaresiz ve aç susuz insanları dahi görüp gözetmedik. وَلَمْ نَكُ نُطْعِمُ الْمِسْكِينَ. Biz miskinleri, yiyeceği olma, olmayan, suyu olmayan, çaresiz olan insanlara bile merhamet etmedik. Onları görüp gözetmedik, onları yürü, e, yedirmedik. Kardeşlerim, dikkat ederseniz Kur'an tam bir insani değerlerin öne çıkımıdır. Yani Allah Azze ve Celle Kur'an'la insanlara insan olma lütfunu öğretmiştir. Eğer bir insan Kur'an ile bütün yaşarsa ahsen takvim suretinde ve makamında olur. Allah Azze ve Celle ona mahkeme-i kübrada izzet verir, şan verir, cenneti verir.
Eğer bir insan e, Kur'an'ı değerlerle bütün hayatı olmazsa, namazdan müfarik olmuş ve Allah'ın kendisine emir verdiği ve tavsiye ettiği malından yoksulları gözetmek yerine yalnız e, miskin olan, bir günlük yiyeceği olan olmayan kişiyi dahi görüp gözetmemişse Rabbimiz ona mücazat verir, cehennem verir, zillet verir. Değerli kardeşlerim, Kur'an'ı akideler öylesine yaşanabilirdir ki hiç kimse Kur'an'ı yaşanabilir olmaktan çıkaramaz. Ben nasıl yaşayayım? Kur'an zor diyemez. Ben nasıl yaşayayım? Ee, İslam dini zor diyemez. Şu anda bakmayın Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a bir takım e, rububiyet vasfı yükleyerek kendilerine yer açanlara. Peygamber Efendimiz vallahi Kur'an'ı bir insan olarak yaşadı. Bunların anlattıklarının hiçbiri asr-ı saadette Peygamber Efendimiz ve sahabe tarafından öyle kolay yaşanmadı. Bunu zaten Peygamber Efendimizin hayatını öğrendiğimiz zaman görebiliriz. Kardeşlerim, bu zavallı insanların hikayelerini ezberlemek yerine açın Kur'an'ın mealinden bir surenin mealini okuyun. Açın Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın hayat hikayesini okuyun. Göreceksiniz ki o insan kendisini kolay Kur'an'ı yaşayan bir insan olmadığını bize göstermiş. O da zorluk çekerek, eza çekerek, sıkıntı çekerek, işkence çekerek Kur'an'ı yaşamış, anlatmış ve tebliğ etmiş. El Fatiha.